Endodonti olarak da bilinen kanal tedavisi, dişin özünün yani pulpa yapısının çıkarılarak dişin dezenfekte edilmesi ve ardından dolguyla kapatılmasını ifade eder. Dişin pulpasına kadar ilerlemiş olan çürüklerde, travma sonucu dişin sinirlerini içine alan kırıklarda, ilerlemiş diş eti hastalıklarında, ortodontik tedavi sonrası dişe gelen aşırı kuvvet sonucu oluşan ağrılarda, dişlerde ileri derecede aşınma sonucu oluşan hassasiyetlerde kanal tedavisi yapılması gerekir. Kanal tedavisi sonrası yavaş yavaş dişlerde iyileşme gözükürken dikkat edilmesi gereken bazı durumlar vardır. Kanal tedavisi seansları bitene kadar sert ve kabuklu yiyecekleri yemekten kaçınmak, günlük diş temizliğine ara vermeden devam etmek, tedavi sonrası yapışkan ve şekerli gıdaların bir süre kullanılmaması, tedavi sonrası verdiğimiz ilaçların ve spreylerin düzenli olarak kullanılmasıdır. Kanal tedavisi ile diş çekimine gerek kalmadan dişlerinizi sağlıklı ve uzun bir süre kullanabilirsiniz.